Sevgili Öz Kastamonu Televizyonu takipçileri, Kastamonu'dan hepinize merhaba efendim. Şu anda Nefes Hastanesi'ndeyiz. Bildiğiniz üzere ben bir burun ameliyatı gerçekleştirdim. Çok şükür bugün dördüncü günümüz. Bugün tamponlarımızı aldık. Sevgili hocamız sağ olsun, size hocamızla da tanıştıracağım birazdan. Kendimi çok iyi hissediyorum. Bunun mutluluğuyla size bir soru cevap yapacağım için zaten söz vermiştim. Şimdi soru cevabı başlayacağız. Öncelikle hocamızla tanıştırmak istiyorum. Sevgili hocamız operatör doktor Ahmet Güvenç hocamız. Hocam merhaba, hiç tanışmamış gibi.
Merhaba.
<laughs> Merhaba hocam.
<laughs> Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk hocam. Valla hocamızdan Allah razı olsun. Bu bakın kesinlikle bir şey değil. Yani öyle güzel nefes alıyorum ki şu an o kadar mutluyum ki dişlerimi sayabilirsiniz efendim. Ameliyat oldum deyince çok fazla sorular geldi. Kastamonu şimdi sert bir coğrafya olduğu için burnundan çok fazla şikayetçi insan var. Bilmiyorum ben bizim burada mı daha fazla? Hani dışarıyı bilmiyorum ama gerçekten çok fazla soru geldi. Şimdi ben herhangi bir estetik ameliyat falan olmadım. Bu nefes almamda bir sıkıntı yaşıyordum. Gece işte horlamalar, gece uyanmalar, nefes alamamalar, tıkanmalar falan. Onu halletmiş olduk. O kemikleri temizledik, etleri temizledik değil mi hocam?
Evet.
Daha sonrasında şu an yani hayat kalitem mükemmel şekilde arttı diyebilirim. Bu sizden gelen soruları derledik efendim. Şimdi sevgili hocamıza onları ben soracağım. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Kastamonu şivesiyle devam edelim. Suratında hiç morluk oluşmamış lan ağabeyisinin bu neyle ameliyat oldu mu olmadı mı biz bilemedik diye mesajlar geldi efendim. Suratında değil sıfatında yazanla da oldu. Hocam evet bu soru çok geldi. Hiç morluk oluşmadı.
Evet.
Neden oluşmadı? Onun cevabını alıyoruz hocamızdan.
Sizin ameliyatınızda herhangi bir estetik veya burnun dışı görünümüne dair bir değişiklik yapmadığımız için sadece içeriden bir kesiyle oradaki nefes alma yollarını, nefes yollarını düzeltmeye yönelik bir ameliyat yaptığımız için herhangi bir morluk gelişmedi.
Hı hı.
Bu diğer hani estetik yaptığımız ameliyatlarda bir miktar şişlik ve morluk olabiliyor.
Hı hı.
Fakat sizde öyle bir şey hiç yapmadığımız için herhangi bir morluk, şişlik vesaire olmadı.
Yani ameliyat olduğum gün taburcu oldum. Gece yatmadım. O yüzden de insanlara inandırıcı gelmiş böyle ameliyattan sonra video çektik, story çektik falan. Hakikaten böyle çok rahat bir ameliyat. Hayatımda ilk defa girdiğim bir ameliyattı bu arada. Daha önce hiç ameliyat falan olmadım. Tekrar teşekkür ediyorum burada <laughs> yani takipçilerimizin karşısında hocam.
Estağfurullah, sağ olun.
Tereyağından kıl çeker gibi derler ya. Hakikaten öyle bir ameliyat oldu yani. Allah razı olsun.
Evet, biraz öyle oldu.
Bana öyle oldu da ben uyurken siz nasıl uğraştınız onu bilmiyoruz tabii.
<laughs> Yani şöyle, ameliyatınız çok zorlu değildi. Güzel oldu. Yani sonucundan da ben de çok memnunum.
Ameliyat sürecimizde şöyle, hani sizi sabah erken vakitte aldığımız için erkenden odanıza çıkardık. Ondan sonra enerjik bir insan olduğunuz için çabuk toparlandınız.
Eyvallah hocam. <laughs> Teşekkür ederim.
Baktık yani işler yolunda, bu adamı boş boşuna yatırmayalım dedik. Karısını çocuğunun yanına gönderdik yani.
Evet. Kızımı özlemiştim, doğru. <laughs> Hocam fiyatlandırma konusunda mesajlarımız var. Ne kadar ödüyoruz, nasıl ödüyoruz? Buna nasıl bir sağlıklı cevap verebiliriz? Çünkü hastanın hastaya değişiyor bildiğim kadarıyla ama.
Evet. Ya şimdi burada hastanın tabii ki şikayetleri ön planda ve beklentileri ön planda.
Hı hı.
Eğer ki bir sadece sizin olduğunuz gibi bir nefes alma ameliyatı istiyorsa, o tarz bir şey düşünüyorsa ona göre bir fiyat belirleniyor.
Daha ekonomik aslında.
Yani öyle diyebiliriz. Eğer ki bir estetik operasyon düşünüyorsa, yani burnun şekliyle alakalı bir değişiklik öngörüyorsa o zaman daha farklı bir fiyat ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yani burada ekonomik veya ekonomik değil mantığı çok çalışmıyor açıkçası. Çünkü yaptığımız iş, harcadığımız malzeme, işte sarf ettiğimiz zaman diğer ameliyatta estetik olan da daha fazla olduğu için onun fiyat olarak miktar bir tık daha üstte.
Hı hı.
Ama ikisini de hastanemizde gayet sağlıklı bir şekilde yapabiliyoruz. Bir sıkıntımız yok yani.
O tamponu çıkarıp nefes aldığım zaman da hissettiğim gerçekten hani parayla, pulla veya ne bileyim o anını düşünmüyorsunuz yani.
Evet.
Gerçekten öyle yani yaşam kalitem arttı ya. Yani gerçekten çok mutluyum yani. Allah razı olsun hocam ya.
Ne mutlu bize.
Vallahi teşekkür ederiz. Şimdi diğer bir sorularımızdan şey var, evet. Hocam şimdi haliyle Kastamonu'muz yani ufak bir yer.
Evet.
Gurbetçilerimiz çok fazla.
Evet.
İnsanlar genelde sağlık için çevre illere, İstanbul'a özellikle gurbetçimiz çok fazla var İstanbul'da.
Evet.
Ankara'ya giden var, İstanbul'a giden var hastane için.
Evet.
Açıkçası ben de buraya gelmeden önce Ankara'da araştırma yaptım.
Evet.
Fiyat aldım, görüştüğüm doktorlar oldu.
Evet.
Hani büyük şehrin imkanı acaba burada var mı? Biz o kalitede, büyük şehirdeki kalitede burada ameliyat olabiliyor muyuz? Soru işareti var insanların kafasında.
Evet.
Onu bir cevaplandırabilir miyiz? Yani bunun ben açıkçası şeyini çekmedim. Hani herhangi bir imkansızlık falan herhangi bir şey çekmedim. Hatta o büyük şehirde gittiğim doktorlardan yine özel bir doktora gitmiştim. Aldığım fiyatın yani kat kat da altında bir fiyat burada verildi. Onu da belirtmek istiyorum. Yani yeterince bir hastane imkanı almamız için büyük şehire gitmemize gerek var mı hocam?
Şöyle ki yani tabii ki büyük şehir, büyük şehir adı üstünde.
Hı hı.
Ama şöyle bir durum var. Hastanemizde bu tarz estetik operasyonlar, yani burun estetiği olur, burundan nefes alma ameliyatı olur, diğer ameliyatlar olur.
Hı hı.
İşte yüzle ilgili ben başka ameliyatlar yapıyorum, onlar olur. Veya işte ufak tefek hastanemizde Enjeksiyon, işte botoks, dolgu gibi bu tarz şeyler olur. Bunların hepsini gerçekleştiriyoruz ve inanın hani İstanbul'da veya Ankara'da işte ya şu merkez bunun bir numarası dediğiniz kalitede yapılıyor bunlar. Yani sonuçta bu şöyle bir durum var. Artık yani modern Türkiye'mizde hiçbir bilgi ulaşılmaz değil.
Evet.
Ve doktorlarımız artık her yerde tecrübeli, her yerde bu işi layıkıyla yapıyorlar. Kastamonumuzda da neden olmasın? Yani hastanemiz bu konuda her türlü tıbbi cihaz, ilaç, yetişmiş personel anlamında yeterli. Yani hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Hastalarımızdan da böyle bir geri dönüş hiçbir zaman almadık, çok şükür.
Hı hı.
Yani dediğim gibi büyük şehirde en iyi yerde ne yapılıyorsa aynısı burada da yapılıyor.
Büyükşehir'in imkanları gerçekten Kastamonu'da şu an bize sunuluyor çok şükür. Yani dışarı gitmek de problem değil. Tamam, birçok insan gidiyor ediyor. Hatta otobüsler sabah 5 otobüsü mesela onun içindir. Genelde insanlar hastaneye gitmek için gider ama gerçekten şu Kastamonu'dan dışarı çıkınca hocam, Kastamonu tabiriyle kömüş oturmuş gibi oldu derler böyle insanın göğsüne.
Evet.
Bir de gurbetin hakikaten zorluğu farklı. Tamam, hepimizin tanıdıkları, akrabaları falan var ama yani bir de aynen öyle yatılı olarak gitmek çok zor ya.
Kesinlikle. Kendi evinde yatmak gibi olmuyor ki.
Hastanede falan kalınca insan hani bir refakate gidince veya kendi hasta olup yatınca, ben hiç yatıp gitmedim de ama refakatçi olduğum oldu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Zor. Gerçekten zor bir süreç.
Evet, yol bilmeyen olur, iz bilmeyen olur, yani aradığını bulamayan olur.
Tehlikesi var. Evet.
Evindeki konfor, yani her insanın evinde ayrı bir konfor vardır ve ameliyat sonrası veya işte herhangi bir tıbbi tedavi sonrası evinde gayet güzel dinlenir. Herkes için yani en rahat ettiği yer evidir sonuçta.
O çok güzel bir şey. Moral de yüksek oluyor bir de. Hani memleketindeyim ne olur yani, her türlü bir olumsuzluk olduğu zaman altın üstesinden gelebilirim diyorsun yani.
Tabii tabii. Evet.
Bir de büyük şehir gidince ister istemez bir şey duygusu geliyor yani, yabancı yer duygusu.
Kesinlikle. Ya bir de şöyle bir durum da var.
Huzursuz ediyor.
Yani hani hastalarımıza eğer ki yani öyle bir durum oluşursa ki bu çok nadiren oluşan bir şeydir. Burada yardımcı olamayacaksak zaten biz kimse ya illa gel burada sana bu işlemi yapalım demiyoruz.
Hı hı.
Biz hani dürüstçe bunu söyleyebilirim yani.
Hı hı.
Ama dediğim gibi çoğu hastanede yapılan işlem burada çok rahat bir şekilde yapılıyor yani.
Evet. Teşekkür ederiz hocam. Aydınlatıcı bir cevaplar oldu. Neden hiç yatmadın diye bir sorumuz var. Onu zaten cevaplamıştık. Evet. Estetik de yapılıyor. Evet, onu da cevaplamıştık. Efendim diğer bir sorumuzla devam ediyoruz. Neden hiç dikişi göremiyoruz? Yani insanlar böyle ameliyattan çıkınca genelde öyle örnekleri var çünkü böyle buralara bandana sarılmış falan böyle şey gibi, hayalet gibi derler ya, böyle çıkıyorlar falan. Ben de hiç öyle bir şey olmadı. Sadece 2 tane tampon vardı. Onlar silikon tampon diye mi geçiyor hocam? Küçük değil mi?
Aynen öyle. Silikon tamponlar.
Hocamızın tabiriyle emzik gibi böyle.
Evet, diğer bir sorumuz neden hiç dikiş yok?
Şöyle ki aslında dikiş çok. Burnumuzun içerisinde bir sürü dikiş var ama bunlar görünmeyen yerlerde, burnumuzun içindeler. Kapalı teknik yöntemle burnumuzun içerisindeki nefes almayı engelleyen bölgeleri düzelttikten sonra burnumuzun içerisine tabii ki oradaki iyileşmeyi sağlamak üzerine bir sürü dikiş atıyoruz. Ama bunlar dışarıdan belli olmuyor. Eğer ki başka bir operasyon planlasaydık, bir estetik bir operasyon planlasaydık o zaman farklı şeyler konuşabilirdik. Ama sizin için durum bu şekilde oldu. Aslında biz bir şeyler yaptık yani. <laughs> Ama yapmamış gibi gözüküyoruz ama yaptık yani ve bunun faydalarını da tabii ki görüyoruz.
Oh, hocam o çıkan şeyleri ameliyattan sonra vermişsiniz. Annem gösterdi. Uyandıktan sonra baktım böyle ufak bir şeyin içinde falan.
Hı hı.
Bayağı bir parça çıkmış hakikaten.
Evet.
Şimdi bizim Kastamonu'da köpeğin yavrusuna gölbez derler hocam.
Hı hı.
Benim de yakın bir dostum var sağ olsun. İşte ya ne kadar şey çıktı böyle kemik çıktı falan. Hani gölbezlere versek gölbezle doyar dedi böyle falan. Gülüştük hatta orada.
Hı hı.
Hakikaten bayağı bir kemik çıkmış. Ben dedim nasıl nefes alıyordum yani bunları şey yapınca.
Evet.
Efendim sorularımız bitti. Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hakikaten şu yani hayat kalitemi artırdığınız için ben gerçekten tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Estağfurullah.
Nefes Hastanesi'ne de çok teşekkür ederiz. Bizi çok güzel misafirperver şekilde ağırladılar. Başka bir soru olursa efendim hocamıza da ulaşabilirsiniz. Ben Instagram hesabını falan zaten şey yapacağım. İşte oraya etiketleyeceğim. Yine hastaneye her zaman ulaşabilirsiniz. Hastaneyi arayabilirsiniz. Hani sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. İzleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun dileklerine bulunan herkese tekrar çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla mı kalın diyelim hocam. <laughs> Kastamonu'yla kalın, sağlıkla kalın.
Aynen. <laughs> Sağlıkla kalın.